Merhaba London YouTube. Artık Terraria'da final sonrasındayız. Moonlord'u kestik. Burada hikaye akıyordu. Hadi bunu izleyelim. Bakalım daha bir şeyler olacak mı? Hadi geçsin bakalım, geçsin. Bir dakika. Şu an defansım yetmiş birmiş. Hmm. Birbirleriyle takas etmeye çalışıyorlar. Designerlar falanı filanı. Hadi bakalım. Bu arada final sonrasında achievement kovalayacağız demiştim. Full set olmaya çalışacağız. Her şeyin en iyisinden. Tabi bu seni görüyoruz şu anda, farkında mısın? Ama bize en yararlı olan karakter buydu galiba ya. Bilemedim ama. Sanki yani bizi kaç kere ölümden kurtardı. Sağ olsun. Bunlar aşıklar mıymış birbirlerine? Gerçi olabilirdi tabi. Evet, böyle devam ediyorlar. Biz o sırada ışınlanalım da gidip bir bakalım görev falan var mı? İşte görevin var mı senin? Yokmuş. Tamam. Hayda. <laughs> Yani bunlar da her şeyi bira karşılığında yapıyorlar ya. Bu ne böyle? Yanlış yere düştüm. Üstte hikayeyi görelim bir. Herkes parti veriyor. Tavşanlar, hamsterlar. Hamster yoktu ki oyunda. Buradakini de almamışız bu arada. Bunlar da birbirleriyle mi arkadaşmış diyeceğim de yok galiba. Ruffle kimseyle arkadaş değildi gibi hatırlıyorum ama belki de yanlış hatırlıyorumdur. Ne? Bu taraftakiler. Hem de görev itemini gösterdi şu anda. Hayda, onu kesinlikle yapma diyor. Duke Wishborn'u çağırırsın dedi. Haklı, haklı.
Yani keşke iksirlerin süresi bari geçmese şu an. Hayda, bu kim? Bu kim be? Bu gelmedi bize. Burada yine bir sürü ölümüz var. <laughs> O da malzeme arıyor. Yoyo bulmuştur kesin. Aa, Slap Hand bulmuş. O oyundaki en güçlü knockback itemiymiş. Yani vurduğumuz kişiyi bayağı ileri savuruyor kısacası. Hayda, ağaca dönüştü o. Böyle bir şey olmadı değil mi? Olmadı değil mi? Doğruyu söyle. İyi bari, iyiymişsin şu an. Cyborg'la Steampunker. Noel Baba'yla Tax Collector, Tax Collector ya da para toplayıcı işte. Bitti mi acaba? Yani bitmiş olabilir belki de. Bu arada şuradan uzaylıları çağırabiliriz de. Şöyle uzayda görelim biraz da. Hadi hadi, daha işimiz var hadi. Daha çok işimiz var. Daha Moonlord'u yine keseceğiz. Moonlord'u farmlamamız lazım.
Prenses de Witch Doctor. Lizardman'lerle konuşmaya çalışıyorlar. Golem vardı diyor. Ne oldu diyor. Ha, severiz ya onu diyor. Nasıl seversiniz ya diyor onlar da. Bu arada bayağı uzunmuş ya bunun after credits'i. Gerçi after credits denmez. Credits'i direkt. Ve işte bütün N P C'ler. Bir tek Santa'yı bulamadık tabi de Santa da görünmüyor zaten burada. Ya ortadaki de biziz ya. Galiba bitti. Şunu alalım da. Ya alamadık. Neyse. O da sonsuza kadar belki orada kalır. Şimdi, şimdi Moonlord'da yeniden savaşacağız. Çünkü verdiği iki tane madenle hiçbir şey yapamıyoruz. Gerçekten. Ve gitti. Şurada şunu verdi. Hadi bunu da göstereyim de bari. Şöyle ışıklar saçıyor falan. İşte hani güzeldir. Bilmem. Bakayım. Bir şey de vuramadı bu arada. Bu nedir ya? Bu ne ya? Manalar kalsın burada. Birazdan savaşınca daha çok işimize yarar. Ama iyi tarafı tabii bunu sonsuza kadar galiba tutabiliyoruz böyle. Yok, tutamıyormuşuz. Olmadı. Yoksa tutabiliyor muyduk? Emin değilim. Şöyle şiu şiu, teşekkürler sana. Ama bir daha galiba teşekkür etmem gerekecek. Çünkü daha bitmedi. Daha savaşımız bitmedi. Buydu değil mi? Şu portal gun'ı da kullanalım ya arada. Hemen bir göstereyim onu da. Şöyle bir sistemi varmış. Önce bir tarafa atıyoruz. Ondan sonra şöyle bir tarafa mı? Yok, şöyle. Heh. Genel portal oyunlarındaki mantık yani. Hatta şöyle de yapabiliriz. Bir tane şuraya. Bir tane buraya.
Evet, bakalım kaç hıza ulaştık. Maksimumumuz galiba yüz seksenmiş. Buradan bunu öğrenmiş olduk. Yani bu arada portal oyununu bilmeyenler için tam bu silahımızın elinde olduğu bulmacalar çözdüğümüz bir oyun. Şöyle attık mesela. Hop şöyle. Hop. Hop. Gibi. Evet, Moon Lord'u da öldürünce tabi her yer rahatladı böyle. Hadi şunu da yapalım. Şöyle bir de birazcık da yüksekten düşelim bakalım. Bakalım tutturabilecek miyiz? Tutturamadık ama neyse. Neredeyse tutturduk. Bu arada hala uçamıyoruz daha fazla. Yay. <laughs> Bu arada bunun Duke Fishbone'la ne kadar işe yarayacağını bence tahmin etmiş olabilirsiniz. Şu an için. Tabi Duke Fishbone bölümünü izleyenler daha iyi anlar da bu dediğimi. Direkt Duke Fishbone'la belki kesebiliriz diyeceğim. Duke Fishbone'la bir şey kesmemiz değiştirmeyecek yani dediğim gibi. Şimdi bizim asıl önemli olan şunu aslında biraz uzağa falan koyabiliriz. Bunu yapalım ya. Kullanalım açıkçası. Güzel olur. Şöyle hmm, nereye koyabiliriz ki bunu? Nasıl stratejik olur? Yani şöyle olabilir. Önce birini buraya koruz. Diğerini gelir mesela buraya koyduk desek böyle sürekli ışınlanırız da böylesi yakın olur bayağı. Şuraya falan olabilir. Mesela şöyle. Tabii böyle olması lazım ama buradaki bu tahtalar engelliyor olayı. O yüzden o tahtaları kırmamız lazım. Neyse, birazdan yapacağız onu. Yani yine Moon Lord'u keseceğiz bu bölümde de. Çünkü bu yoyo bizim işimize yaramıyor. Bize daha iyisi lazım. Şu da o kadar güçlü değil bu arada artık. Şunu kullanacağız. Şuradan hemen gelelim. Zaten buradaymışız. Onları bir değiştirelim hemen. Bu neymiş? Tamam, o genel monolitler. Şöyle bakalım kaç tane yapıyorsun? on dokuz. on dokuzda biz hiçbir şey yapamıyoruz. Hiç sen kusura bakma. Yani böyle veriyorsun da hiçbir şey yani. Bizim şurada kaç taneye ihtiyacımız var? Kaç taneye? Hadi bunu aldık diyelim. Geri kalan hiçbirini alamadık ki.
Yani bu üzerimizi işte değiştireceğiz bir şekilde. Hemen bunu da koyalım. Bu arada bunlara bir şey gelmiyor değil mi? Tamam. Şöyle quick stack'imizi yapalım. Bunları da koyalım yerlerine. Şunu da şuraya. Bunları da koyalım. Tamam, ikinci sırası olsun artık şurası da. Şöyle, şöyle. Slime ya. Slime'ın ne alakası var burada? Şimdi şunu da alacağız da. Öncelikle şu portalı düzgün bir yere kuralım. Çünkü bu portal işe yarayacak, hissediyorum bunu. Tabii onun süresi bitmiyorsa. Şöyle mesela böyle vuracağız. Sonra çat. Sonra buradan vurmaya devam edeceğiz. Sonra çat. Buradan. Olmadı. Sonra şöyle mesela in. Sonra böyle in gibi olacak. Bence bunu yaparız bile. Tabii lazer falan vardı. Bunları da hallederiz ya. Bence olur. Bu arada gece vakti hemen bitirmemiz lazım. Hızlıca üzerimizi bir boşaltalım. Yine şöyle quick stack falan burada değilmiş. Cevher. Yani şapka, kıyafet falan var yine. Şimdi bunları tamamladıktan sonra da hepsini başarımları kovalamaya başlayacağız. Süper mi? Vay, süper diyor. İyi. İyi olur yani. Bir hata yaparsak falan kullanılır yani. Sorun değil o. Sonra yani bunlar genel olarak tamam. Şimdilik bunlar da kalsın, önemli de değiller zaten. Biz şurada savaşa başlayalım. Şimdi iksirler. Hemen iksirler. Bu arada şu silahı da buraya koyalım da. Evet, sadece beş tane bitmiş. Neyse. Bunu, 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 bunu ve bunu içelim. Ondan sonra şöyle aldık. Şunları geri koyalım. Şunu koyduk. Şunu da koyacağız. Ama ondan önce bir şeyi unuttuğumuzu fark ettim. Bunlar.
Sen de gelsene ya hadi. Hadi açıyoruz hadi. Hayda, bu yaklaşıyor mu daha? Ben direkt saldırır demiştim. Hadi bakalım gelsin. Prenses niye burada duruyor acaba? Yani ben çağırdım zaten. Gelsene artık. Diye. Hadi. Hadi bir dakika kaldı. Hadi. Evet, o bitiyor. Wow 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 wow. İn. Aa, direkt ışınlanıyor ki bu böyle. Ama olsun. Ama olsun, ne fark eder, ama olsun. Yani kandırdım, kandırdım. Gelemezsin. Baba. Evet, yani nurlandık resmen. Ama bu nedir yani? Yani pompalı sıkıyoruz ya Tanrı'ya. Gerçekten nurlandık ama ya. Bu ne böyle? Hadi hadi. Bu arada içelim hemen. Ne oluyor? Bu arada sanki sanki şuradan hemen bir tane yanlış yer, yanlış yer, yanlış yer be, yanlış yer. Evet, yani heyecan yapınca çıkamıyoruz tabi. Olmuyor. O zaman hadi Lunar Event'leri yeniden başlatalım. Ne yapalım? Gerçi bir tane daha çağırabiliriz herhalde. Ona yetecek kadar vardı da. Şöyle, evet, bir tane daha iyi yetiyormuş. Bunu da çağıralım hadi. Biz bunu çağıralım. Ondan sonra içmeye başlayalım bir şeyleri. Ya bu arada oluyordu yani. Gerçekten oluyordu.
Sen de gel. Sonra da şunları yiyelim hemen. Evet, hadi geri alalım onları buraya. Yani belki de buna gerek yoktur. Çünkü ışınlanıyor zaten. Ama bilemedim. Ben deneyeceğim. Aa, portal kapanmış. Portal kapanmış. Bu arada burayı açacağım. Hop. Gel bakalım. Şöyle de bu şekilde yani. Hadi bakalım. Bu nasıl buraya geldi be? Ya hadi, hadi. Gel bakayım. Evet. Evet, bunu yapmalıydık zaten. Hayda, Moonlord'un niye bir canı azalıp bir artıyor? <laughs> Bu çok garip. Hemen can yenileyelim. Yani bu sefer sanki azaldı gibi. Bu arada kabul ediyorum. Portal silahı güzelmiş. Yine nurlandık ya. Hadi içelim de. Hadi hadi. Ve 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 ve. Yani bir yerde ölüyor, bir yerde ölmüyor. Şunu da iç. Heh, devam. Devam, devam, devam. Bu canlının niye bu kadar farkı var birbirinden? Mesela şu an öldü mü? Hayır, ölmemiş. Daha yarı canı var.
Gel artık. O da bana diyordur belki <laughs> gel artık diye. Bir iki tane daha vurduk gibi. Şöyle çıkıyor bu arada. İyi, orada bir tane daha vurdu en azından. Ya ölüyoruz yine. Evet, yine canım mı iyileşti? Yo. Bu arada ben gidiyorum ya. Bu ne böyle? Böyle iş mi olur? Zaten altı üstü şunlardan kaçtık mı o kadar güçlü vuran bir saldırısı yok. Şunlar yani dediğimde. Ya bir yetiş artık. Bir türlü yetişemedin sen de. Hadi hadi. Gel ölürsün hadi artık. Öldün galiba değil mi? Evet, ölmüş. Yani portal silahı sağ olsun. Gayet de yendik. Aynı zamanda bu da işte en güçlü silah olması lazım. Büyü silahı tabi. Şöyle. Tabii bütün manayı da yiyor. Ama olsun. Şimdi yetmiş dokuz tane daha verdi. Bir şey daha yapılır herhalde. Can yenilensin de. Demek ki portal silahı işe yarıyormuş arkadaşlar. Buradan bunu anlamış olduk bence. Şundan devam edelim yapmaya da. Şunu da açsak güzel olacak. Heh. Daha yok galiba. Kanatlar falan var. Kanatları da yapabiliriz aslında. Yani hatırlamıyorum. En hızlısı onlar mıydı acaba? Hmm, bu arada fragment kalmamış hiç. O zaman bunlar eventleri yapacağız yine. Şöyle quick stack diyelim. Şunu da bırakalım. Yani bu galiba buraya. Ya da buraya mı? Bir dakika, burayaysa eğer iyi olur diyecektim de yok. Yok, iyi değilmiş, yok. Portal Gun'ın birini bırakalım hadi.
Şimdi bir sonrakinde böyle yapacağız işte. Ciu diye. Tabi mana yettiği ölçüde. Ya da ışınlanalım dungeon'a. Çünkü Lunatic Cultist'te de bir işimiz var. Hayda, Lunatic Cultist yok. Bu nasıl olamaz? Bir dakika. Olması lazımdı. Bu direkt çağrılmıyor muydu?